Maden İşyerlerinde İş Sağlığı ve Güvenlik. Yeraltı maden işletmeleri. Yeraltında bulunan maden kitlesini kendine özgü yöntemlerle üreten işletmelerdir. Desandre madenciliği, kuyu madenciliği, galeri madenciliği. Önce emniyet. Madenlerin girişinde önce emniyet yazar. Eğer gerekli emniyet tedbirleri alınırsa kaza olmaz. Vurgulanmak istenen budur. Gerekli güvenlik önlemleri alınan madenlerde kaza oranı çok azalır. Yeraltı maden işletmelerindeki başlıca tehlikeler. Fiziksel tehlikeler. Havalandırmanın yetersizliğinden kaynaklanan ısı ve solunum zorlukları. Kömür madenlerinde grizu, göçükler. Toz ile ilgili tehlikeler. Madenciliğin ana faaliyeti kazı, yükleme, taşıma, öğütme işlemleridir. Bu hareketlere bağlı olarak her çalışma aşamasında toz ortaya çıkar, solunan maddenin özelliğine göre değişik derecede zararlar verir. Tozun ortamdaki miktarı ve dağılımına bağlı olarak zararı değişir. Madenler çoğu zaman kanserojen veya hastalık yapıcı maddeler içerir. Kömür tozu ve silis tozu en bilinen zararlı toz çeşitleridir. Toz madenlerde en zararlı etkenlerden biridir. üç yüzden fazla işçi varsa tozla mücadele birimi kurma zorunluluğu vardır. Kimyasal tehlikeler. Madenlerde genellikle kimyasal madde kullanılmaz. Patlayıcılar içindeki azot gazları sayılmazsa kimyasal madde doğrudan pek bulunmaz. Bazı ocaklarda kükürt ile ilgili olaylara rastlanabilir. Çürümeye ve organik maddelere bağlı olarak metan, H iki S, karbon monoksit ve karbondioksite rastlanabilir. Metan gazı yanıcı bir gazdır. Kömür oluşum aşamasında ortaya çıkar. Bataklık gazı olarak tanımlanır. yüzde beş on beş oranlarındaki hava karışımı patlayıcıdır. Böyle bir oranda kıvılcım ile patlar, bu olaya grizu denir. Ocak havasındaki değerler. Metan gazı oranı yüzde ikiden fazla ise çalışma yapılmaz, çalışma alanı acilen boşaltılır. Grizu oranı ise yüzde beş on beş arasında ise patlayıcıdır. Maden ocaklarında metan gazı oranı yüzde birin üstünde ise patlatma yapılmaz.
Gazlar. Madenlerde sıklıkla görülen gaz tehlikeleri şunlardır. Oksijensiz ortam, oksijen oranının yasal sınırı olan yüzde on dokuzun çok altına düşmesidir. Karbondioksit, metan gibi gazların artması sonucu oksijen oranının azalması ile solunum zorlaşır. Oksijen oranı çok azalmışsa oksijensizlik şoku ile ani ölümler olur. yüzde on dokuz oranından az oksijende ölüm olmasa bile organizma faaliyetleri zorlaşır, verim düşer, hastalıklar başlar. Ocak havasındaki oksijen oranı yüzde on dokuzun altına düşerse çalışma olmaz. Gazların özellikleri. Yer altında ortaya çıkan gazlar şunlardır. Metan gazı, bataklık gazı da denir. Çürüme fermantasyon sonucu ortaya çıkar. Organik maddelerin çürüme mayalanma fermantasyonu sonucu ortaya çıkan yanıcı patlayıcı bir gazdır. yüzde beşten az ve yüzde on beşten fazla oranda olursa havada oksijen ile birleşerek yanar. Karbondioksit. Bu gaz oksijenin karbon ile birleşmesiyle olur. Soluma, mayalanma, fermantasyon, çürüme, oksitlenme olayları karbondioksit gazını ortaya çıkarır. yüzde ikiden fazla karbondioksit içinde çalışmak yasaktır. Havada karbondioksit çoğalırsa oksijen düşer ve boğulma olayı ortaya çıkar. Karbondioksit zehirlenmesi olmamasına rağmen oksijensizlik nedeniyle boğulmaya neden olur. Artan karbondioksit oranı ile uyku hali ve boğularak ölüme neden olur. Karbon monoksit. Yanma, oksitlenme, kızışma ve patlama sonucu ortaya çıkan bir gazdır. Grizu sonucunda ortaya çıkar. Karbon içeren organik maddelerin yetersiz oksijen ile birleşmesi sonucu C O iki yerine tek oksijenli karbon monoksit ortaya çıkar. Yeterli oksijen ile karbondioksite dönüşür. Zehirleyici bir gazdır. Kandaki hemoglobinler ile birleşir, karboksihemoglobin oluşarak hemoglobinleri işlevsiz hale getirir. Zehirlenmeler, baş ağrısı ve morarmalar görülür, zararları ölümcül ve geri dönüşümsüz olabilir. Hidrojen sülfür, patlama sonrası gazları, egzoz gazları. Zehirleyici gazlardır. Ortamda bazen zehirli gazlar olmasa da yetersiz oksijen oranı ile boğulma ortaya çıkar. Egzoz gazlarının kanserojen etkileri de vardır.
Madenlerde biyolojik tehlikeler. Toprakta bulunan bazı mikroorganizmalar ve parazitlere bağlı olarak yeraltı ve yerüstünde sorunlar yaşanabilir. Dar mekanlar ve kalabalık çalışma ortamı nedeniyle enfeksiyon hastalıkları hızla yayılabilir. Yer altında kancalı kurt yumurtaları olabilir. Su geçirmeyen botlar kullanılmalıdır. Fare idrarı bulaşmış sular leptospira enfeksiyonu geçirebilirler. İş elbiselerinin hijyene uygun olması ve temizlik koşullarına dikkat etmek önemlidir. Madenlerde ergonomik tehlikeler. Çalışma koşullarının fiziksel zorlukları, ağır yükler, dar mekanlar vardır. Termal konfor genelde çok olumsuz olabilir. Nem oranı, sıcaklık, aydınlanma, havalandırma yetersiz ve kötüdür. Ağır yük kaldırma, kas ve iskelet sistemini zorlayan ters duruş ve çalışma koşulları vardır. Ergonomik koşullar daima takip edilip iyileştirmeye çalışılmalıdır. Madenlerde kaza riskleri. Madenler kazaların çok olduğu riskli ortamlardır. Madenlerde patlayıcı maddeler kullanılır. Kazı ve yükleme işleri için kazıcı, kesici, delici aletler kullanılır. Ulaşım ve nakliye genellikle tehlikeler içerir. Yer altında göçme, kavlak düşmesi, gazlar ve patlamalar olabilir. Yer üstünde taşların kayması, göçmeler ve patlamalar tehlike getirir. Genel olarak madenlerde mekanik araçlarda tehlikeler içerir. Yeraltı maden ocaklarında alınacak güvenlik önlemleri. Yollar devamlı açık ve bakımlı olacak, uyarı levhaları bulunacak. Maden ocağında birbirinden bağımsız en az iki yol zorunludur. Yollar arası topuk mesafesi otuz metreden az olamaz. Yolların ağızları aynı çatı altında olamaz. on kişiden fazla çalışan varsa uygun dinlenme yeri bulunmalıdır. Derinliği elli metreden az kuyularda merdivenlerin basamak aralıkları otuz santimetre, eğimleri seksen dereceden, dinlenme sahanlıkları arası on metreden çok olamaz. Merdivenlerin başları sahanlık ve rösetlerden en az bir metre yukarıya kadar yükseltilecek veya tutamaklar yapılacaktır. İki kuyudan oluşan ocaklarda başka güvenli yol yoksa kuyuların en derin katından bağlantı kurulur. İnip çıkanlar malzemeyi tespit edecektir. İmalat haritaları her ayın sonunda işlenecektir.
Yerüstü maden işletmeleri. Yeryüzüne mostra vermiş veya nispeten ince bir örtü tabakası ile kaplı bulunan madeni en az zayiatla emniyetli ve yeraltı işletme metoduna nazaran daha ekonomik olarak çıkaran işletmelerdir. Sondaj ile maden çıkarılan işletmeler. Yer altında bulunan petrolü artezyen tazikinden yararlanılarak veya pompa ile tuzu su pompalayarak eritmek, kükürdü de ancak su pompalayarak ergimiş hale getirmek, bazı madenleri yerinde liçinge tabi tutmak ve kömür damarlarını gazlaştırmak suretiyle sondajlardan yararlanılarak üretim yapan işletmelerdir. Madenlerde kullanılan makineler. Yeraltı makineleri, açık ocak makineleri, sondaj makineleri. Yeraltı makineleri, kazı makineleri, kazma, marto perforatörler, kömür kesicileri, hidrojetler, nakliye makineleri, bant konveyörler, zincirli oluklar, mekanik oluklar, lokomotifler, vagonlar, vinçler. Havalandırma makineleri, ocak içi ve dışı vantilatör ve aspiratörler, su atımı için kullanılan bütün pompalar. Açık ocak makineleri, kazı makineleri, ekskavatör ve dozerler, yükleme makineleri, loderler, nakliye makineleri, kamyonlar, büyük açık ocaklardaki komplike sistemler. Toz ve tozla mücadele. Toz, cisimlerin parçalanmaları, kırılmaları ve ezilmeleri sırasında o cismin özelliklerini taşıyan küçük parçacıklar oluşur. Bu parçacıklar toz diye adlandırılır. İş yerlerinde oluşup iş yeri havasında yer alarak işçi sağlığı konusunda önemli bir sorun olan pnömokonyoz hastalığını meydana getirirler. Tozla mücadele. Toz çıkaran işlem kapalı sistem içinde yapılabilir. İşlem sırasında oluşan toz, toz emme sistemi ile havaya karışmadan uzaklaştırılabilir. Malzeme zarar görmeyecek ise ıslatarak çalışılabilir. Tozlu malzeme basınçlı hava ile borular vasıtasıyla taşınabilir.
Madenlerde havalandırma. Madenlerde mutlaka iki hava yolu zorunluluğu vardır. Bu hava yollarında hava akışı kendiliğinden olamaz. Mutlaka zorlayıcı bir mekanik havalandırma olmalıdır. Bu mekanik sistemin bağlı olduğu vantilatörler mutlaka çift enerji kaynağına bağlı olmalıdır. Mevsimsel ısı farkları değişimi olur. Böyle durumlarda kontrol dışı olarak ocak içindeki havanın yönü değişir. Daha kötüsü bu hava değişimlerinde hava bir müddet ocak içinde durgunlaşır, hareketsiz hale gelir. Ocak içindeki tüm gaz geliri ocak içinde birikir. Böyle durum olmaması için hava hareketi kontrollü olarak vantilatörler ve fanlar ile yapılmalıdır. Grizu ve toz patlamaları. Metan gazı, bataklık gazı da denir. Çürüme, fermantasyon sonucu ortaya çıkar. Organik maddelerin çürüme, mayalanma, fermantasyonu sonucu ortaya çıkan yanıcı, patlayıcı bir gazdır. yüzde beşten az ve yüzde on beşten fazla oranda olursa havada oksijen ile birleşerek yanar. Metan oranının yüzde beş on beş arasında olduğu oksijenli ortamlarda yanma çok hızlı olur, patlama şeklinde gelişir. Bu olaya grizu denir. Grizulu ocaklarda jelatinit türü patlayıcı kullanılmaz. Grizu tehlikesi olan ocaklarda alüminyum kovanlı kapsüller kullanılmaz. Yeraltı kömür ocaklarında biriken kömür tozlarında bir patlamanın olabilmesi için çökmüş tozu havalandıracak bir etken ile bu bulutu ateşleyecek bir etmenin bir araya gelmesi gerekmektedir. Bu koşulun en kolay oluştuğu durumlar grizu patlamaları ve patlayıcı maddelerle yapılan ateşlemeler olmaktadır. Delme, patlatma. Yerüstü ve yeraltı madencilik faaliyetlerinde hazırlık ve üretim amacıyla ocaklarda yapılan delme ve patlayıcı maddelerin kullanılması işlemleridir. Yeraltı madencilik işlerinde hazırlık çalışmaları sırasında galeri sürülmesi ve üretim sırasında, yerüstü madencilik çalışmaları sırasında da gerek hazırlık aşamasında gerekse üretim aşamasında delme patlatma yapılır.
Bu işlemler yapılırken işin durumuna göre basınçlı havayla çalışan delicilerin türlü çeşitli cinsleri kullanılır. Bunları basitçe sınıflandırması şöyledir. Delik delme tabancaları, derin delme makineleri, jumbo makineleri. Delme patlatma sırasında alınacak güvenlik önlemleri. Delik delme işlemi mutlaka ehil işçiler tarafından gözetim altında yapılmalıdır. Çalışmalar sırasında mekanik ve elektrik tehlikelere karşı her türlü önlem alınmalıdır. Toza karşı sulu delme işlemi yapılmalıdır. Yapılamıyorsa mutlaka uygun toz maskesi kullanılmalıdır. Patlama öncesinde yapılan doldurma ve sıkılama işlemleri sırasında çevre emniyeti mutlaka alınmalıdır. Her yöne bilgi verilerek güvenlik önlemlerinin alındığı tespit edildikten sonra yetkili kişiler tarafından patlatma yapılmalıdır. Patlatma sonrasında gerekli kontroller yapıldıktan ve yeterli havalandırma sağlandıktan sonra bölgeye yetkili kişilerin kontrolünde girilmelidir. Madenlerde göçükler, toprak kayması ve su baskınları. Göçük, yeraltı imalatında tahkimatın yetersizliği veya eskiyip dayanıklılığını kaybetmesi veya grizu patlaması sonucunda tavanın göçmesi halidir. Toprak kayması, açık işletmelerde veya arazide yüksek eğim, su, kayaçta bulunan killi maddeler, tabakaların meyli ve depremlerin etkisiyle dengede bulunan bir kitlenin bir bölümünün ana kitleden koparak kayması veya ayrılması şeklinde kendini gösteren olaydır. Göçükler, toprak kayması ve su baskınlarına karşı alınacak güvenlik önlemleri. Yeraltı çalışmaları sırasında tahkimat yönergesine göre tahkimat yapılmalıdır. Ocakta grizu tehlikesi varsa sürekli grizu ölçümü yapılmalıdır. Patlamalar, tüzük, yönetmelikler ve yönerge esasları içerisinde yapılmalıdır. Açık ocak işletmelerinde genel şev açısı ve basamak şev açısına mutlaka riayet edilmelidir. Kapalı ve açık maden ocaklarında su baskınlarına karşı mutlaka çevre emniyeti ve drenajı yapılmalıdır. Yeterli su atımı teçhizatı bulundurulmalı, teçhizat ve elektrik beslemelerinin yedeği bulunmalıdır.
Yerüstü madenlerde çalışmalar. Maden üzerindeki örtü tabakasını almak ve bu suretle maden kitlesini üretebilecek duruma getirmek amacıyla uygulanan bir maden ocağı işletme sistemidir. İşletme aşamaları şöyledir. Dekapaj, örtü tabakasının kaldırılması. Üretim, cevherin üretilmesi. Nakliye, cevherin nakledilmesi. Yardımcı işler. Madencilik işleri çok tehlikeli işlerdendir. üç yüzden fazla işçi çalışan maden işyerlerinde ayrıca bir iş güvenliği uzmanı, maden mühendisi görevlendirilir.